Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Star'da yarışıyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar ben artık premium üyesi oldum. Özel dünya açabiliyoruz da özel dünya açınca oyuna girmiyor yani. Bu Fashion Star'a girmiyor. O yüzden özel dünya dışındayken Fashion Star'da yarışıyoruz. Bu arada arkadaşlar premium üyesindeki 3 günlük ücretsiz deneme gerçekmiş. Satın ala basıyorsunuz. Ondan sonra satın alıyor ama sizden para almadan satın alıyor. 3 gün sonra sizden paranızı kesiyor. 85 lira zaten çok ucuz. Bu şekilde yarışıyoruz. Kategoriye uygun yapacağım ben. Keşke burada güncellemelere göre de şeyler çıksa. Güncellemelere göre de kategoriler çıksa. Daha bir sürü kategori olsa. Cadılar Bayramı, baharla ilgili bir şeyler, o tip şeyler çıksa keşke. Yani arkadaşlar ben gotik gün yaparken Wednesday gibi yapmaya çalışıyorum. Wednesday'in suratı olmadığı için bunu aldım. Bu suratı. <clears throat> Saça geçtiğimizde örgülü. Ama siyah boy olmadığı için buna boyatacağım. Çok gotik oldu. Bu saç da bende var. Çünkü <laughs> ben bunu aldım geçen. Gözlük taksak mı? Maske takabiliriz. Takmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bu suratı mı alsak? Yok ya, eskisi daha güzeldi. Süper oldu işte. Karakterimiz hazır. Çok gotik oldu.
Arkadaşlar ben böyle kategoriye uymayanlara bunu yapıyorum. Bak mesela kategoriye uymamış. Sadece güzel yapmış. En gotik gün benimki oldu ama. <laughs> Bebek almış. Bebek olmuş bildiğin. Çok komik. Yine buna da 1 vereceğim. Yoksa 0 verirdim de. 0 vermek arkadaşlar bu yıldızların hiçbirine basmazsan 0 oluyor. Arkadaşlar bu oyunun kendi şeyi. Kendisi oyun bunu çıkartıyor nedense. <laughs> Ben buna hiç puan vermiyorum. <laughs> Hep böyle gıcıklık olsun diye hiç puan vermiyorum. Arada bir 5 verdiğim de oluyor buna. Oo, çok güzel yapmış. Kategori uymamış ama çok güzel yapmış. Buna bir 3 verilir. Ayakkabı seçmemiş ama 2 puan oradan kırdım. Bu ayakkabıdan 2 puan kırdım ama neyse. Biz kazandık. Hemen dans edelim. Herkes oyundan çıktı. Hadi bir kere daha yarışalım. Ben bu oyunda yarışmadan duramıyorum. Ama bütün yaptığım kombinlerden kendi kombinim daha güzel. Hızlı açıl. Hep ten renklerinin olduğu taraftan başlıyorum. Bir dakika. Müzik değişti. Neyse bir şey olmaz. Balo kombini yap diyor. Yaparız. Buradan ben duruş da seçiyorum. Hangi duruştu benimkisi? Bu. Kendi duruşumu alıyorum. Şimdi baloya gider gibi giyineceğiz.
Kırmızı elbiseyi çok seviyorum. Tam balo elbisesi ama bu da balo elbisesi. Kırmızıyı alacağım. Ayakkabısını da seçtim. Gelin yüzünü aldım. Saça tabii ki bu. Boyatır mıyız? Mesela şöyle bir şey yapabiliriz de bence yapmayalım. Arkadaşlar boyattığınızda bir daha tıklarsanız çıkıyor. Bakın böyle boyattım, bir daha tıklayınca çıkıyor. Benim kendi saçım daha güzel. Oh. Bu balo kombini değildir de nedir ya? Süreyi atlattım arkadaşlar. Şimdi süre bitti. Ve bakalım bu balo kombini midir? Balo kombini değil, buna eminim. Sen bu kıyafetle mi baloya gidiyorsun? Ama çok güzel kıyafet. 2 koydum. 2 verdim yani. En balo bizimki ya. Premium üyesiyim diye bana <laughs> puan verenler oluyor bazıları. Yine oyunun kendi şeyi çıktı. Başkalarında da çıkıyor mu bu ya? Bir değil ya, iki güzel yapmış. Bir tek suratını beğenmedim ama. Sen böyle mi baloya gidiyorsun Wednesday'in erkek hali gibi? Ama bir vereyim. 2 ya da. Güzel. <laughs> Bir de orta hareket yapıyor ya. Bizimle Jacob kazanmış. Ama o dans etmiyor, biz dans ediyoruz. Bu dansı gösterelim.
Bu dans daha güzel. Arkadaşlar böyle bir bug şekli mi olur ya? Bekleyin ben düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben düzelttim. Oyuna tekrardan girebiliriz. Bugünlük biz 5 tur oynayalım. Bu da 3. turumuz. Gökkuşağı diyor. Şimdi yine çok güzel efsane bir şey yapacağım. Mesela kıyafet de buradan almayalım. Renkli bir ayakkabı. Hangisi çok renkli bunların? Süre geçmeden. Aha bu. Arkasından gökkuşağı çıkaran. Şimdi en renkli altı seçiyoruz. Zırhla gidiyor gibi hissediyorum. Şu bence. YouTuber'lık pantolonu. Ve bu. <laughs> Çok saçma oldu ya. Üstümüze şunu alalım ya. Yoksa aşırı saçma oluyor. Var ya şu an çok efsanevi bir şekilde zırhla gidiyor gibi hissediyorum. Şapka almayalım. Surat evet. Bu olabilir. Ama çok pembe oldu. Ay süre bitiyor, süre bitiyor. Bunu aldım bu arada.
Yine bu saçı alalım. Gökkuşağı dediği için şuna boyattım. Şu anlık karakterimiz çok güzel. Saç boyasını başka bir renk de alabilirdim. Neyse boş ver, bu kalsın. Bu gökkuşağı deyince tek renk anlayan bir insanımız. Bir verdim o yüzden. Bu oyunun kendi şeyinin her bölüm çıkmasından nefret ediyorum ya. Evet, en gökkuşağı bizimki ama. Ya bu hiçbir şey yapmamış ki. Bir tek bir tane ten rengiyle saç seçmiş. Hiç emek vermemiş. Emeğinin karşılığını alma o zaman. Sana sıfır. O bu gökkuşağı yapmış. Kategori uyumlu. 2 <laughs> verdim. 3 verelim hadi. Kategori uyumlu. Biz kazandık yine. Yine dans yapalım. Birinci olduk. Bari ekran görüntüsü alayım birinci olduğumuzu. Alamıyorum da. Heh. İki kat ödüle tıklayıp ben buradan iki katı para kazanıyorum. Bu kutuyu açarken hep donuyor ya. Heh, 1050 lira çıktı. 3 elmas daha çıktı. Bir tane de koltuk. Benim mesela oyuna başlarken 5000 liram vardı. Bakın şimdi 12.200 liram var.
Bunda yarışmak çok güzel ama videoyu kısa tutmak da önemli. Biz şimdi 4. turdayız galiba. Tamam, zaten 2 tur kalmış. Neyse. İşte biz bu turu oynayacağız. Bu turdan sonra videoya son vereceğiz arkadaşlar. Kaçsa kaç. Evet, son turumuzda maskeli balo. Ben aslında bu oyunu oynamayı çok severim de videoyu uzun tutmamak da istiyorum. O yüzden son vereceğim. Maskeli balo kombini yaparsanız pembe elbiseyi alın. Çünkü onun maskesi var. Ay, ayakkabı var ya ayağımda. Ama biz yıldız çıkaran da giyebiliriz. Yok ya. Çok kötü oldu. Daha suratımız çipçirkin duruyor. İğrenç. Çabuk gidip surat değiştireceğim saçtan önce. Bu mu? Ay, alamamışım bile. Bunu mu <laughs> alsam? Ay, çok çirkin. Bu da olabilir ama en güzeli bu. Gelinliğin suratını alıyorum ben hep. En uygun saç bu mu? Yok. En uygun saç şu. Yine topuzlu olan. Hep maskeli balo kombini istiyorlar bizden. Balolar tabii ki de surat bu saçı alır. Ama onun saçı da çok güzel. Ben o saçı seçecektim çok sevdiğim için. Sonra seçmedim. Çünkü amacımız şu an uygun yapmak. Niye herkes bu saçı almış, bu örgü saçını? Herkeste pembe elbise var. Bu güzel yapmış. Evet, bizim premium üyesi güzel karakterimiz geliyor.
Ya duruş yapamadım. Şunu yapacaktım. Güzel. Bu saçı çok seviyorum ben. Buna 3 vereceğim. <laughs> Bayılıyorum bu saça. Ama kendi saçım daha güzel. Belki kombinime bu saçı ekleyebilirim. Ay ben buna puan vermeyi unuttum. Masken nerede? 1. 1 veriyorum sana. 1. Ağlama boşuna. Sanki bana <laughs> ağlamış gibi beni duyuyor da. Kim kazanmış? Biz ikinci olmuşuz. Neyse arkadaşlar. Şu paralarımızı alalım. Herkes zaten balo kombini yapmış. Çok belli. Bakalım şu saç bize nasıl oluyor. Ondan sonra videoyu sonlandırabiliriz. Evet, çok güzel duruyor. Ama ben kendi saçımı istiyorum. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.